Merhabalar Babatorik izleyicileri. yirmi beş Kasım günü La Liga on üçüncü hafta mücadelesinde Levante Barcelona'yı ağırlayacak. Açıkçası bu hafta bence Barcelona'nın zorlanacağı haftalardan biri olacak e, La Liga'da. Şampiyonlar Ligi maçından geliyorlar bir Spartak Moskova deplasmanından. Her ne kadar takım hani yıllardır zaten bu tempoya alışmış, çok kurulu bir takım olsa da bu seneki özellikle sakatlıklar nedeniyle pek fazla oyuncular da rotasyon da yapamadı e, Barcelona. Baktığımız zaman hani Puyol'un eksikliği savunmada bir rotasyon olmadı. Alexis Sanchez'in yokluğu, David Villa'nın geç katılması, bu tarz olaylar Barcelona'nın hücum hattında, savunma hattında sürekli üst üste maçlar oynamasına neden oldu ve zorlanarak kazandığı maçlar da oldu Barcelona'nın bu dönemde. Ben bu maçın da Barcelona kazansa bile zorlanarak kazanacağına inanıyorum. Levante'yi geçtiğimiz haftalarda da zaten Real Madrid'i de zorlayacağını tahmin etmiştik. Çünkü tecrübeli bir takım ve içeride iyi oynayan bir takım Levante. Şu anda baktığımız zaman dördüncü sırada ligde ve hani altı haftada dört galibiyeti var. Bir beraberlik aldılar. Tek mağlubiyetini de Real Madrid'e karşı dakika doksanda yedikleri golle aldılar. Hani içeride zaten iyi bir takım Levante. O yüzden ben Barcelona'nın bu maçta sıkıntı yaşayacağına inanıyorum Levante karşısında. Ee, çok e, net bir bahis. O yüzden bu hafta bence Barcelona Levante maçının bahsinden kaçınılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hani ne olursa alt bile bitse bu maçta benim açıkçası pek şaşırmayacağımı söylemem yeridir. Hani o yüzden bu maçta bence e, bir bahisten kaçınılmalı. Çünkü Barcelona bence bu maçta sıkıntı yaşayacak.